Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli Başakşehir Belediye Başkanımız Mevlüt Uysal Beyefendi, onun çok değerli ekibi, çok saygıdeğer hocalarım, şehrimizin çok kıymetli eşrafı, çok kıymetli komşularım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bu güzel akşamda Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Yani tabi siz gene de Kerim Bulad Hoca'nın sözüne böyle ciddiye alıp da kızınızı, damadınızı namaza kaldırmaya kalkmayın, dayak yersiniz. Birincisi bu.
Dayak yiyen adama hidayetine vesile oldu. Öner abi dayak yemeseydi o adam hidayet.
Bak, ben her zaman söylüyorum. Hep söyledim. Bu Metin Hoca'nın olduğu yerde çadır karışır. Metin Hoca. Değerli kardeşlerim, ben hani biraz ortam yumuşasın diye söylüyorum. Namaz hakkında hepsi, tabii bunlar anlaşarak gelmişler. Biz ev sahibi olduğumuz için aslında biz bir şikiye kurban gittik yani. Konuşulacak her şeyi söylediler. Ben şimdi ne söyleyeceğim? Zaten bir avuç bildiğim bir şey vardı. Hepsini söyledi. Abdullah Yıldız hocamdan, Ramazan Kayan hocamın sözünü Allah rızası için hiç unutmayın, olur mu? Yani Kudüs bir Arap meselesi değildir. Kudüs bir Filistin sorunu değildir. Ümmeti Muhammed'in şerefidir, namusudur. Bu söz ayakta alkışlanacak bir söz. Allah bu şuuru bizden son nefesimize kadar almasın. Namaz konusunda da kardeşlerim, yani biz ne dersek diyelim, ben biliyorum ki işgal edilmiş bir hayatımız var. Dizilerle, filmlerle, birçok şeyle, haramlarla, günahlarla. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her haramın, her günahın insanın kalbine dokunan siyah bir leke olduğunu işaret buyurması ve bunun da bizde bırakacağı negatif, yani suyu bulandırıyor bir defa. Böyle Abdülhamit hocamın söylediği gibi bırakmıyorlar ki adamı size böyle doğru dürüst haz alarak namaz kılasınız.
Öğle namazından önce yediğin lokmanın kaç yıllık ibadetine zehirlediğini, kaç gün önünüzdeki duaları berbat ettiğini bilemiyoruz ki. Yani ortalık bu kadar çadır karışıkken hayatımız işgal edilmiş, sadece coğrafya değil, zamanımız işgal edilmiş. Ne kadar önemli bir diziyi seyretmek. Yani Ertuğrul'un hayatını seyretmek ne kadar mühim bir ibadet haline geldi bizim için. Çok önemli şeyler oldu. Evet, faydalı mıdır? Tabii ki faydalıdır. İyi şeyleri vardır. İyi yere dokunduğu yerler vardır. Namazın dokunduğu yerleri unuttuk yani. Namaz konusunda yani Allah bu kadar önemli olmasaydı, mesela kelime-i şehadet bir insana bütün hayatı boyunca bir kere yetiyor, biliyor musunuz? Bir kere. Bir kelime-i şehadet getirin, Müslüman olun, ölünceye kadar bir daha hiç istemiyor Allah. Yani etmesen de Müslümanlıktan çıkmıyorsun. O sana yetiyor imanın için. Bozmazsan eğer onu, inkar etmezsen. Bir kelime-i şehadet bütün ömrüne yetiyor. Bir oruç senede 30 günü yetiyor diyor bütün 12 aya. Nafileler tabii ki az önce Abdülhamit hocamın dediği gibi Tirmizi'den naklen hadisi şerifteki herkes pişman olacak dereceyi arttırmak için lazım da Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği farz senede bir ay. Yetiyor bu demek ki bir mümine. Yani bir zekat senede bir kere yetiyor demek ki. Malını temizlemek için farz olan. Oruç öyle. Hac bütün ömründe kelime-i şehadet gibi bir kere hac bütün ömrünü kurtarabiliyor vebalden. Ama namaz ne kadar mühim bir şey ki, ne kadar mühim bir şey ki bir kere de yetmiyor günde. Günde 5 kere. Yani insanın psikolojisi değişmiyor mu? Burada Münir Arıkan ağabeyimiz vardı. Keşke imkan olsa da onu uzun uzun dinlesek de insan psikolojisinin günlük o aile iletişim filan işlerinde hakikaten abilerimizden şöyle birkaç zamanın insana tesirine dokunsa şöyle. İkindi vakti insana ne getirir? Sabah namazının vaktinde insan psikolojisi nasıldır? Gece karanlığındaki psikolojinizle, yani yatsı saatindeki psikolojinizle öğlendeki psikolojiniz aynı mıdır? Değildir. Öyleyse onların ayrı namazları olmalı. Öyleyse onların ayrı diriltici ilaçları olmalı. Yani her birini ayakta duruşunuz Allah'ın size bir gün bir şeylerin karşısında durmayı öğrettiğini, bir kıyam diyorsunuz, kıyam. Niye duruyorsun dimdik ayakta? Dağlara benzemek dedi Hasan Hafızoğlu hocam. Evet, sapasağlam olmayı temsil eder. Hocamın vakti yoktu, açamadı. Sapasağlam durmak, sarsılmadan durmak. Ama aynı zamanda rükuya eğiliyorsun. İtaat için bir şey lazım mı ya Rabbi? Bak itaate hazırım, başımı eğdim.
Ne diyorsan söyle yapacağım ya Rabbi. Öyleyse yere kapan. En büyüğün önünde küçüldüğünü göster. Ben hiçim, her şey sensin ya Rabbi de, secdede de itaatin zirvesindesin. En küçük halin, en büyük halin oluyor Allah katında. En küçülmüş şeklin Allah'a en yakın zamanın oluyor. Hadis-i şeriflere göre. Kulun Rabbine en yakın hali değil midir secde? Ve yine az önce Hollanda'dan misafirimiz olan çok değerli hocam var. Çok muhterem Ali Haydar hocam güzel bir hadisi şerifi paylaştı. Hollanda'da dedi hocalar böyle cumaları dedi paylaşımlarda bulunuyoruz. Orada çoğu hocalarımızın ve sizin de bildiğiniz meşhur bir hadis. Müslim'de geçiyor galiba. Yanlış aktarırsam da Kerim Hoca burada beni rezil etme, dışarıda söyle yine de. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki müşriklerle müminler arasındaki fark, aramızdaki fark namazdır diyor. Benim aklıma ne geldi biliyor musunuz bu hadisi şerifi? Şimdi şu kapının arasında söyledi Ali Haydar hocam. Biliyordum da burada söylemem için vesile oldu yani. Tabii benim aklıma şu geldi biliyor musunuz? Hristiyanların ve Yahudilerin haccı var. Hala uydurukça da olsa muharref bir şekilde. Onların orucu da var biliyor musunuz? Hristiyanların ve Yahudilerin de yardım kuruluşları, mesela İHH'nın bir kampanyasında duymuştum. World Vision diye bir Hristiyan kuruluş var. Irak'ta baktıkları çocuk sayısı 900 bin. Korkunç bir rakam. Bizim Türkiye'deki yardım kuruluşlarının, bu yardım dernekler, vakıflar, Diyanet Vakfı, Kızılay, İHH, efendim hepsi. Hepsinin baktığı çocuk sayısı, yetim çocuk sayısı 170 binlerde. Yani onlarda da zekata benzer, yani Hristiyanlıkta, Yahudilikte şunda bu var. Ama biliyor musunuz? Hiçbir dinde namaz yok şu anda Müslümanlardan başka. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum ayı olan şu Rebiül Evvel ayında hep beraber bir kere daha deyin ki sadakta ya Resulallah. Müşriklerle aramızdaki fark namazdır. Yani hepsini terk etmemişler. Uydurukça bozuk mozuk yine oruçlarını, haclarını, sadakalarını, zekatlarını korumuşlar. Ama namazı terk etmişler. Halbuki İsa'da namaz vardı aleyhisselamda. Hazreti Musa aleyhisselamda namaz vardı. İbrahim peygamberimizde namaz vardı. Yani öyleyse hiçbir dinde olmayan namaz senin hayatında niye çıksın?
Benim hayatımda niye çıksın? Can kardeşlerim, ben bu güzel günde bu salonu böyle doldurduğunuz için, geldiğiniz için Başakşehir halkı ve İstanbul halkı olarak sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Hocalarım da Başakşehir'imizi onurlandırıp Başakşehir Belediye'mizle beraber tertipledikleri, başta Haluk Dikbaş Başkanımız da olmak üzere, çünkü insanlara teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a da şükredemez. Allah razı olsun, tanıtımından ilanına, salonun tahsisatından birçok hizmetlerine, kendilerine, böyle her biri kendi çapında gerçekten bir değer olan, ben bu hocalarımın kimilerinin yanında birçok programlara katıldım. Onlara destekçi olarak, onların yanında bir kardeşi olarak. Bunların her biri bir tanesini götürdüğünüzde koca spor salonları tıklım tıklım doluyor elhamdülillah. Böyle 9 tane çok kıymetli Hoca Efendi'nin de bizi, burayı, Başakşehir'i onurlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Yaklaşan Mevlid Kandilimizi de Resulullah Aleyhisselam'a yakınlaşacağımız bir Mevlid Kandili geçirmemizi temenni eder. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Selamun Aleyküm.